Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın en zor oyununu bitirme ikinciyi çekiyorum. Bakalım bu bölümde başımıza ne gelecek, hep birlikte izleyip görelim. Arkadaşlar oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bu aralar nedense beğeniler falan az geliyor. Sizden şu videoya beğeni patlaması bekliyorum. Hadi bakalım geçelim oyunumuza. Arkadaşlar şu oyun öyle bir şey ki yemin ediyorum insanı insanlıktan çıkarır. Bak öyle bir oyun. Bu oyunu Enes Batur bir de Emirhan Kuruoğlu'nda görmüştüm. Zaten tanımayan yoktur onlarda. Onlar bitirmişti.
There's no feeling more discouraging than starting over, and that's what you're about to experience if you keep playing this game.
Bir de bir ben şansımı deneyeyim. Bakalım başıma ne gelecek. 3 gün falan oldu indirdim şu oyunu.
It's going to be deeply frustrating.
Yani çıldırdım. Onu söyleyeyim size.
You may trade some of that frustration for disappointment if you are willing to admit that the mistake was yours and only yours, but the feeling will only get more intense the longer you play.
Yani küfür etmemek için kendimi zor tuttum. İnşallah ki şu videoda çıldırmam. Devam edelim bakalım.
You're going to want to keep playing, and every time you don't, every time you find the strength to keep going, you will only be setting yourself up for a bigger fall.
Bak şu topu şöyle kontrol ediyorsun. Bak şu golf topu siyah olduğu zaman iş bitiyor. Yani kontrol edemiyorsun.
And if you manage to get to the top, will that make you feel good?
Bakın siyah olduğu zaman hareket ettiremiyorsun topu.
Will you feel that it's all been worth it? I think you will.
Zaten hayatın zorlukları azmış gibi bir de şu boktan oyunu oynuyorum. <laughs> Dur devam edelim. Getting Over It'le aynı bok zaten. Galiba yapımcısı aynıymış.
Feel free to stop playing whenever you want.
Ya da ben yanlış hatırlıyorum.
Your progress will be saved automatically.
Lan o lan.
Your dose of progress too.
Bak ya. Dur sakin sakin. Güzel güzel geldik evet. Oğlum kalbim inecek az. Kalbim inecek şimdi ya. Huu. Ağaç kurtardı beni. Dur lan.
This game is a different take on a game that came out in 2017 titled Getting Over It with Bennett Foddy.
Ya bir sus ya.
The author of that game, Bennett Foddy, was an Australian designer known at the time as the father of intentionally bad controls.
Zaten aynı boksunuz ikiniz de. Şu atın ne işi var ya şurada?
Weird, unresponsive, and hard to understand, intentionally bad controls are bad in the sense that they are suboptimal for the task at hand, making a challenging and infuriating experience of what otherwise could well be a walk in the park.
Dur oğlum dur, Allah Allah kahretsin seni ya. Çıldıracağım şimdi.
And yet, they often make for amusing games.
Lan oğlum çıksana şurayı.
In Getting Over It, your task is simply to climb up a mountain, but dragging yourself with a hammer while sitting inside a cauldron.
Dur sakin bir şekilde geçelim.
No amount of forward progress is guaranteed.
Sakin ol Umut, sakin ol.
Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is in constant danger of falling and losing everything.
Yani ben şansımı deneyeceğim. Bitirmesek de canımız sağ olsun ya.
I watched a video of Bennett Foddy playing his own game, and it was interesting to see how erratically he approached his own challenges.
Al işte ya, al işte ya. Tövbe estağfurullah ya.
He knew it was possible to overcome them, and he knew the movements he needed to execute, so he will make an attempt, but he will fail, without a clear reason why.
Ya bir sus sen de.
So he will try again, exactly the same movements he attempted the first time, and he will repeat this process until, eventually, it actually worked, giving the impression that the
Dur oğlum dur dur. Gene geldik en başa. Bir sus. Şunun sesi nerede?
challenge was more about perseverance and luck than precision.
Kafamı gözümü şişirdi iyice.
Tamam tamam. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Emeğimin karşılığını sizden bekliyorum. Şu videoda güzel bir beğeni. Tamam tamam, sakin olalım. Lan oğlum dur Allah.
Ooh, that must have hurt.
Ya anasının ebesi ya.
Don't worry though, it will happen again.
Yeter artık. Bu ne böyle?
And again. And again.
Uf, bak kalbim sıkışmaya başladı. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol Umut, sakin ol. Yani şansımızı deniyoruz şurada. Ciddiye almaya gerek yok ya şu oyunu. Zaten mekanizması bozuk bir oyun. Dur dur dur, sakin. Evet. Güzel güzel. Tamam tamam. O atı geçmem lazım oradan ya. Sakat bir oyun zaten. Orası sakat yer. Güzel güzel. Uf, dur oğlum bir soluklanayım ya. Kanka şimdi şuradan şuraya zıplıyoruz. Hadi hadi. Şu atın saçları neden var ya? Al işte. Al işte. Gene aşağıya boyladık. Oo bak oraya iyi geldim. Nazar değdi. Devam edelim. Sakin bir şekilde. Sakin ol Umut, sakin ol. Her şey kontrolüm altında ya. Ya kontrol altında da şu topu kontrol edemiyorum. İyice sıldırdım. Çık şuradan ya. Artık ağaçlara bile nefret ediyorum. Şu oyun öyle bir şey ki yani hayata nefret ediyorsunuz. Bak dışarı çıktığım zaman ağaç gördüğümde şu oyunu hatırlayacağım belli. Travma yaptı ya bende şu oyun.
Tamam, sakin. Huu, geldik, tamam. Oo bak arkadaşlar, şurası sakat yer. Tamam geldik. Filin boynuzundayız şu an ya.
In Getting Over It, Lilac Fuddy claims that frustration is essential to the act of climbing, but I disagree.
Allah'ın yabani hayvanının şurada ne işi var? Bak kurt falan var. Bir de saçları var bunların. Bu ne böyle?
Frustration might be essential to having a real challenge, an obstacle that you are not guaranteed to be able to overcome, but the act of climbing itself can be enjoyable.
Tamam. Şuradan yavaşça tilkiye.
Climbing in Getting Over It is not frustrating because you can easily fall down and lose all your progress, but because controlling the main character is infuriating.
Yavaşça. Embesil topu yavaş.
Of course, falling and losing all your progress is also frustrating, but the worst part is not that you have to climb it all over again, it's that you have to fight with the controls while doing so.
Lan. Lan!
This game is pretty much like Getting Over It. You need to climb up a world made of premium assets while the game creator talks to you about the game itself.
Arkadaşlar bir kez daha şansımı deniyorum. Vallahi çıldıracağım ya.
And the point of the game is built around the fact that it's a very hard challenge and you can easily lose all your progress at any time.
Şu yapımcının beynine sokayım ben. Yeter ama ya. Bak küfür etmeye başladım.
The main difference, what makes this game more than just a clone of the original, is its controls.
Sinirlerim bozuldu iyice.
Not only because hitting a ball is quite different from pulling yourself with a hammer, but because it's easy and intuitive to control.
Dur oğlum dur dur.
You hit the ball with a certain force at a certain angle, and that's it.
Allah'ın belası yapımcı seni.
The difficulty lies in calculating what force and what angle you should apply to a ball.
Oraya kadar gelmiştim ya.
And it's not infuriating because you feel in control.
Of.
If the ball doesn't land where you wanted, you know it's because you did the wrong calculations, and you feel that you can do it better if you try again.
Dur oğlum dur dur dur.
This is a game in which you can experience the challenge of climbing an unyielding mountain without infuriating controls being part of that challenge.
Tamam tamam sakin.
But that's not the reason why I made this game. It's only why I thought it was worth finishing.
La oğlum top mu konuşuyor? Ne oluyor? Bu ne biçim oyun? Tamam sakin ol sakin. Yani sıkıntılı yer de şurası. Sakince geçebiliriz. Tamam tamam sakin. Sakin ol Umut, sakin ol. Yani bir şey yok ya şurada. Tamam tamam güzel güzel. Oo bak. Direkt filin boynuzuna zıpladık. Şuradan G'ye. Oğlum şu gergedanın şurada ne işi var ya? Elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum kalpten gideceğim şimdi. Oğlum köpek balığı var şurada. Akvaryumun burası. Ne burası ya? Deniz yıldızı şuradan. Şu kaplumbağa şuradan. Deniz lan!
Lan oğlum. Dur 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 dur. Şuradan deniz yıldızı. Evet. Lan Nemo, senden nefret ediyorum ya. Nemo ve arkadaşları varmış şurada. Dur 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 dur. Güzel güzel. Oo tamam. Huu, kılıç balık var şurada. Şuradan gemiye. Evet. Sonunda ya, sonunda geldik şuraya. Uf, yemin ediyorum. Lan! Allah'ın belası seni. Embesil top ya. Bak küfür ediyorum şu an. Arkadaşlar küfür etsin, kusura bakmayın. Elimde değil ya küfür etmemek. Lan oğlum ya. Dur oğlum, dur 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 dur. Belli ki ben bu oyunu sileceğim ya. Dur o. Oo güzel güzel. Tamam, sakin ol, sakin ol Umut.
There's a castle to your left. Inside it lives a girl. Her name is Albatross.
Oğlum kızı kurtar falan diyor.
She's watching you play, silently wishing for you to make it to the top.
Bu ne ya? Kale savaşı mı yapıyoruz?
But be careful, because there's a cannon pointing at her, and if you touch it, it will fire.
Bu ne arkadaş? Delireceğim şimdi.
I just wanted to add a touch of interactive narrative.
Oha oğlum, ne oldu lan? Lan kızı vurdular. Oğlum şu aradan kayarsak yemin ediyorum direkt aşağıya boylarız. Dur dur dur, sakin. Lan oğlum.
So, why did I make this game? I was lying in bed, thinking of an unusual concept for a golf game. It had nothing to do with this one, except for the fact that it will be challenging and potentially frustrating.
Hop şuradan şöyle.
I was considering if that frustration will be similar to that of Getting Over It.
Lan! Lan!
And then, a title just popped up in my mind. Golfing Over It, with Alva Majo.
Allah senin belanı versin. Yapımcının Allah bela şu. Oğlum sil şu oyunu, yemin ediyorum şu embesil yapımcının Allah bin türlü belası, annesinin ebesinin var ya. Oğlum çık şu oyunda. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz daha oynarsam yemin ediyorum şu bilgisayarı dışarıya fırlatacağım. Video beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşürüz. Şu oyunu da bir sileyim ya, yeter amına koyayım.